Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda hoverboard'un açılışını yapmıştık.
Arkadaşlar.
Bugün de Almina size nasıl kullanıldığını gösterecek. Dur. Başı döndü. <laughs> Evet.
Ay. Ya.
Evet arkadaşlar, Almina hoverboard'u al bakalım.
Versene be. Ben şey yapacağım. Öyle. Bakın arkadaşlar.
Yan tut, yan.
Ya.
Heh, aynen.
Hadi gidelim beraber. Odama gidiyoruz. <laughs> Ben de süreceğim. Gel bakayım sen de sür. Oley. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Ah! Düştüm. <laughs> Düştüm. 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 <laughs> Düştüm.
Tamam, koş hemen bin gel. Bin gel. Video devam ediyor. Arkadaşlar, Almina'ya karne hediyesi olarak hoverboard almıştık. Bir önceki videoda da hoverboard'un açılışını yaptık. Özelliklerinden bahsettik. Bu videoda da Almina size nasıl sürdüğünü gösterecek. Bakın.
Halı yine boyandı.
Harbiden mi? Eyvah, o zaman hemen sil. Ya bunun tek sıkıntısını söylüyorum arkadaşlar. Binerken inerken mümkünse silinebilecek yüzeyde mesela tahtada olabilir. Çünkü halının üstünde eğer binerseniz inerseniz patinaj çekiyor teker.
Bir dakika baba.
Teker patinaj çektiği zaman leke yapıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Hoverboard'umuz çok güzel.
Arkadaşlar silip geliyorum.
Arkadaşlar rengine takılmayın. Özelliklerine, gücüne takılın. Mesela burada da ufak bilgi vereyim. Bunun özelliklerinden biri otomatik kalibrasyon. 120 kiloya kadar ağırlık kaldırabiliyor. Tamam mı? 6,5 inç tekeri var, bence yeterli. 6,5. Annesi şu an çok sinirlendi arkadaşlar. Annesini göstereyim mi size sinirli halini? İster misiniz? Teker patinaj çektiği zaman bak annesi sinirlendi, duyuyorsunuz mu? 120 kiloya kadar kaldırabiliyor. 12 kilometre hız yapabiliyor arkadaşlar. 6,5 inç tekeri var, gayet yeterli. Yani bir avuç kadar. Şu kadar büyüklüğü var işte arkadaşlar ya. Tam böyle yani bir avuç yüksekliği var. Gayet yeterli. Güzel. Sürülebilir kolaylık. Haricinde şarjı 3-4 saat içerisinde şarj oluyor. 3-4 saatte kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde led ışıkları var, çok güzel. Almina gülüyor çünkü tekerler patinaj çekince leke yaptı. Bir yerden tutunup düz zeminde, bak silinebilir zeminde. Sakın halının üstünde binmeyin arkadaşlar, patinaj çeker. Işıkları, ledleri çok güzel, yanlarda da var.
Kalpliymiş.
Bak kalpli var. Kalpli kenarda şurada var. Üstte var, bir de önde de beyaz led ışıkları var arkadaşlar.
Ben arkadaşlar biraz söyleyeyim.
Bir de bu da sürüyordu ne güzel, gel bir de.
Tahtaların üstünü de şey yapmış ya.
Tahtalar siliniyor ya. Halı olmasın yeter.
Annem kızdı. Sürelim. Vın vın. Vın vın.
Anne biraz anlatsana mesela ne yapınca gidebiliyorsun mesela sağ.
Arkadaşlar şimdi normal kendinizi bırakın. Gidiyor.
Nasıl gidiyor mesela sağ tek ayağını sağ ileri
Bakın arkadaşlar ayağıma bakın. Bir ayağınızı kırıp diğerini düz tutarsanız <clears throat> o tarafa doğru dönüyor.
dönüyor.
Diğer tarafa da.
Peki mesela ayağını ileri doğru yapınca mı ileri? İki ayağını mı ileri yapınca gidiyor mesela? Öne doğru eğince mi?
Öne eğilince hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
Ha.
Birazcık öne eğilince çok yavaş gidiyor.
Nasıl ileri? İleri nasıl gidiyor?
Ama siz kendiniz...
Bana ver ben çekeyim. Bana ver bak ben çekeyim dışarıdan görsünler.
<clears throat>
Ver bana. Şimdi arkadaşlar bak şimdi dur olduğun yerde. Bana dön, bana dön, bana dön. Şimdi bak. Şimdi öne doğru gelmek istediğin zaman iki ayağını ne yapıyorsun? Şöyle öne doğru mu eğiyorsun?
Yok, serbest bırakın arkadaşlar.
Serbest bıraktın.
Gidiyor.
Nasıl gidiyor ama ya? Ne yapıyorsun da gidiyor?
Ağırlığınızı sakın arkaya vermeyin.
Tamam ne yapınca gidiyor?
Arkaya bakın arkadaşlar. Ağırlığınızı biraz öne verip eğilmeyin.
Evet.
Öne verin.
Tamam öne verdiğin zaman gidiyor.
Öne verin.
Tamam nasıl döndün?
Gidiyor.
Nasıl döndün?
Arkaya verince de arkaya gidiyor.
He, nasıl döndün?
Bir.
Ya biraz denge meselesi arkadaşlar. Yani <laughs> işte o anda fren yapabilmen için hemen kendini öne ağırlık vermen lazım değil mi?
Hı hı.
Tut bacağımdan. Evet. Bindin. Heh. Hadi bakalım.
<laughs> Düşecektim.
Ya bence bu evde tamam güzel ama dışarıda sürülse daha iyi gibi hissediyorum. Çünkü
Arkaya eğilince, arkaya çok eğildim ya böyle yapınca.
evet.
Arkaya çok hızlı gidiyor.
Ya biraz bu dengeyi bakın şöyle bir denge yapmayacaksınız. Yani böyle böyle duruyorsun ya, şöyle minik dengelerle, minik dengelerle süreceksiniz ki aynen yani vücudunuzu dengede tutup hafif hareketlerle, minnacık hareketlerle yapmanız lazım.
Kendinizi serbest bırakın yeter artık. Saat kaç?
Çünkü yani 12 kilometreye kadar hız diyor. Çok tehlikeli bir durum olabilir. O yüzden minik hareketler, minik eğilmeler.
Arkadaşlar ben de size video çekeceğim.
Ve Almina hadi bay bay yapalım arkadaşlar. Kısa bir video.
Bir dakika. Ben de size video çekeceğim.
Bakın led ışıkları gayet güzel. Yani led ışıkları olması güzel de ya olmasa da olabilir yani. Şunu demek istiyorum. Şarj daha çok biter. Bence gereksiz yani. Sonuçta bunu sadece gündüz sürecek olarak düşünürsek. Onun haricinde Bluetooth'u var diye aldım. Denemedim daha ama Bluetooth'unu deneyeceğim birazdan. Olur.
Aa, deneyip de video çekelim mi?
Olabilir. O zaman bir bay bay yapalım arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar bay bay yapıyoruz ve bir sonraki videomuzda Bluetooth olacak. Bay bay.